Hayırlı işler kardeşim. Taze taze geldi beş lira sulu sulu. Lira. Buyur abla, limon da vereyim mi?
İyi ver bari. Nasıl taşıyacaksan bunca şeyi.
Bununla beraber otuz beş lira.
Teşekkür ederim. Ay! Ne yapıyorsunuz be?
Hayda.
Ne gülüyorsun gevşek gevşek?
Niye? Gülmeyek mi? Ha? Gülüyoruz işte.
Gençler hayırdır?
Top oynuyoruz dayı. Hayırdır? Rahatsız mı oldun?
Ulan sen kim, beni rahatsız etmek kim?
Pazarın delikanlısı da buymuş.
Tahsin dayı sen şunu götür sana zahmet. Kral.
Barbar. Boş ver. Sen yokken de adamdılar buraya. elli kişi toplar gelirler tepemize şimdi.
Hanımefendi siz bırakın, arkadaşlar toplayacak.
Hey yok.
Biz toplamayı değil, dağıtmayı severiz dayı.
Ya yardım etsenize, ne bakıyorsunuz? Ya, ya bıçak aldı ya. Ya yardım edin. Ya ne yapıyorsunuz?
Özür dileyin lan bayandan.
Özür dileriz abla.
Lan! İyisinizdir inşallah. Var mı bir hasar?
Hasar derken?
Ya şu öküzler az kalsın sizi eziyordu ya. O nedenle yani.
Ha, yok. İyiyim. Teşekkür ederim.
Nacizane. Barbar bende. Yani işte gerçek ismim Barbaros'sa işte mahalleli Barbar der. Lakap babında yani.
Ha, öyle mi?
<laughs> Ben de yoktum uzun zamandır buralarda. İşte iş seyahati nedeniyle diyelim.
Barbaros, sen ne zaman çıktın hapisten lan?
İyi günler. He he yeni çıktım. Ne oldu? Merak mı ettin? Özledin mi beni?
Seni ne özleyeceğim lan?
Allah'ım ya.
Serra?
Nasılsın Ayşe teyze?
Nasıl olayım? İyi diyelim, iyi olalım. Pazardan mı?
Hı, evet.
Müjdemi isterim. Binnaz'ın yokluğunda çok yoruldun sen de. Hem annen, hem okul, hem iş. Değme insan idare edemezdi vallahi. Aferin sana kızım.
Hadi görüşürüz Ayşe teyze.
<laughs> Güle güle.
Binnaz teyze.
Canım. Kuzum bir tanem benim. Ah canım. Bir tanem benim.
Çok özledim seni.
Ne oldu kuzum? Dur bir bakayım sana. Süzülmüş yüzün. Kilo mu verdin sen?
Süzülür tabii. Çok özledim yemeklerini.
Sen hiç merak etme. Otur şöyle bakayım. İki güne kadar toparlarım ben seni. Anam. Bir de alışveriş mi yaptın sen?
Nasıl özlemişim seni.
Ah canım ben de ben de çok özledim.
Başın sağ olsun. Daha iyi misin?
Sağ ol kuzum. İyiyim ya. Asıl sen ne yaptın? Ben yokken idare edebildin mi?
E işte. İdare ettim elimden geldiği kadarıyla.
Annen de tutmamıştır bu işin ucundan. E nerede görülmüş Nilgün Hanım'ın iş yaptığı?
Aman annemi bilmiyor muyuz işte?
Ya o istese de yapamaz zaten. Bilmez ki bir şey yapmayı. Onun gibiler hizmet edilmeye, bizim gibiler de hizmet etmeye gelmiş bu dünyaya.
Öyle vallahi.
Annenden çok asıl ben sana üzülüyorum. Vallahi bu genç yaşında geçim derdine düştüm be kuzum.
Boş ver. Alıştım ben, idare ediyorum, merak etme. İyi ki geldin, iyi ki.
Oh benim, oh bir tanem benim.
Ama gürültü yaptınız ha.
Anne sakın daha yeni uyanıyorum deme.
Yok artık kızım, ne yeni uyanması? Biraz gelir gelmez işe girişli gürültüden odama kaçtım.
Eh, ben şu camı kapatayım, böyle cıbıl cıbıl üşüyeceksin Nilgün Hanım.
Bak işte böyle bu rahat vermiyor ki bana. Bir de hakkımda konuşuyorsunuz. Duydum odadan bütün konuştuklarınızı.
Pis. Yine çıkmış ortaya.
Ayağının tozuyla yine kime kızdın sen?
Kime olacak işte şuna? Barbaros. Mahallede kabadayılık yapıyordu, caka satıyordu millete de. İçeri girmişti, rahat etmiştik birkaç sene. Gene çıkmış meydana. Mikrop.